Şöyle geldim. Ay.
Şey, oy, bugün tarih günlükleri işte.
Niye bakmadım? Sana ben
Güzel konuşuyorsun. Sen konuşur musun?
<laughs> Günlüklerine başlıyoruz. Şimdi üye olacağız.
Evet.
Ardından belge çıkaracağız. Yemek saati geliyormuş, onu bekliyoruz biraz. Biz sergi gezeceğiz.
Evet.
Bu şekilde.
Beşinci yok. Karşı odaya geçeceğiz.
Nasıl gideceğim burada?
Çalışma odalarını almadılar. Kömezi olduğumuz için almıyorlar. Ben oraya gireceğim. Siz beni bir sene sonra bekleyin.
Gizli bir peşin.
Evet.
Biz şu yemeklere kaç puan veriyorsunuz?
Gibi.
On.
O zaman sekiz.
sekiz. iki puanı nereden kırdın?
Pilav iyi değildi.
<laughs>
Evet, pilav iyi değildi. Yedi olabilir.
Damak lezzeti rakip tanımam lazım.
Cenaze muhteşem de Allah rahmet eylesin.
Bence yedi.
İki tane profesyonel olduğum alan var. Birisi yolculuk, uzun yol olduğu için, bir de yemek. Tamam, rakip tanımam lazım.
Doğru.
Çorba iyiydi.
İyiydi.
Çorba iyiydi.
Çorba iyiydi.
Aynen.
Ondan sonra o tavuk çok acıydı. Biberleri acı koymuş.
Sen öyle dedin diye sadece tavukları yedim.
Yiyemiyorum. Ben
Ben yedim, bana acı gelmedi yani.
mantar vardı. Ben mantar yemediğim için mantarı da yemedim. O yüzden kendi spesifik zevklerime göre de kırıyorum.
Ha, pilavı da karnımız doysun diye yedik işte.
Yani. Aynen, pilavı da böyle falan.
Ben ekmek de yedim ben.
Nasıl da? <laughs> Puan, çabuk ekmeği puanla, çok önemli.
Ee, üç.
Üç.
Evet.
Yani.
Evet.
Sular güzel. <laughs> Tabii tabakları biz bırakıp gittik. Şımarık öğrenciler olduğumuz için.
Ee, rezil oldu. Bizi çevirdiler.
Dediler ki tabakları alın.
Orada boşaltma yeri varmış dediler.
Koyacaksınız dediler.
Hadi yürüyün.
Yani biraz geri dönüş olayı utanç vericiydi dönerken geri dönmek.
Evet. Herkes bize bakıyor.
Herkes bize baktı. Ey, ne yapıyor bunlar? En iyi çorbaydı. Çorba ondu.
Evet.
Onluktu. Pilav bir altı falan.
Ah, beş bence de.
Kartlarımızı aldık. E, kaydımızı yaptırdık. Araştırmacı kartı aldık. Şimdi de içeri gireceğiz.
Burası. Şurası pardon.
Biz şuradayız diyorum bak. Hemen uyardılar.
Ya.
Ne bunlar? Gözükmüyor ki, her yer kapkaranlık. Ne bu? Buse'lere verdiniz mi? Arife de al. Buse, sana ayraç getirdim.
Ha ha bak ben de aldım. Berra oku burayı.
Ne okuyayım?
Tabii ki de daha tabii. Sen varken bir şey.
Bu işin kralı sensin. Ne yazıyor?
bin dört yüz doksan iki senesi ilk İspanya'dan penahına iltica eden Museviler dünyanın her tarafına enva çeşitlerce zalimlik yapmış diyor.
Doğru, mantıklı. Rabbim hidayet versin.
Amin. Bunları bize yollayacaksın değil mi?
Ha? Yollayacağım, yollayacağım.
İnci gibi yazıyor.
Çok güzel yazmamış mı? Cidden bayağı iyi. De belgeleri okumayı beceremiyoruz. <laughs> Bunu alırken iyiydi. Gerile gerile tarih öğrencisi, lisans öğrencisiyiz, araştırma yapmaya geldik. Ne yapıyorsun? Mustafa Kemal Paşa'nın dokuzuncu Ordu Müfettişi tayin hakkında.
Ve beyannamesi bak. Bak beşli imzaları.
Hem gezmek hem videoyu almak hem de kendin için fotoğrafını çekmek çok zor.
Belki orada hızlı yazdım. Yani kanka savaştasın, ölmek üzeresin falan hani.
doksan üç Harbi diye bir şey var ya.
Hı hı.
Bu bitince bunu yapıyor. Önce bunu yapıyorlar. Bunu iptal edip bunu yapıyorlar. Önce bu.
Oğuzhan, şimdi bize tarih öğretmenliği yap, Pasarofçayı anlat.
O kadar bilmiyorum ki. Sadece dediğimi söyledim mi?
Ya nerede değil?
Sen desene dediğimi. İşte arkadaşlar bu Lale Devri'nin başlamasına sebep olan anlaşma işte burada falan.
Ne yapalım dedi. Arkadaşlar bu Lale Devri'nin başlamasına sebep olan anlaşma. <laughs> Oldu mu kanka? Süper. Tamam. Güzel anlatırsam beni ünlü yapar mısın?
Tabii ki de sen.
Sözünü kayıtlar altına. Oo bu ne?
Güzeller baksana.
Ne bu?
Divane.
Divani kırması galiba.
Ha.
Okuyabilir misin Oğuzhan?
Bu çok gözünü yorar. Bunu alacaksın, başında bekleyeceksin.
Başını bekleyeceksin kendi kendine oynayacak.
Kanıp bunu biraz uğraşacaksın.
Burada para var. Dostluk mektuplarını boş verin, paraya bakın.
Malı veriyorsun bana. Para alacaksın, doğru mu? Ben bir kağıt yazıyorum.
Hı hı.
Berra'ya şunu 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 verdi. Senet bildiğin. Paranın aslı bu. Sonra bakıyorlar ki senetle uğraşmaya gerek yok. Bundan çoğaltalım. Böyle oluyor aslında.
Hı.
Vay be. Bilmiyordum bak bunu.
Evet, haramiler altınları çaldıkları için kağıt para yapıyorlarmış.
Düşünsene bu İran'dan İstanbul'a geliyorsun. Yolda ne yaparlar orada?
Oğuzhan bizi aydınlatıyor şu an. Araştırmacı, tarihçi, yazar, profesör, doçent, doktor. Bu ne?
Bak Mim en alt sağda gördün mü?
Şey, evet.
O giriş çıkışlar da H. H.
Şunu Kur'an zannettiğim için dalga geçiyorlar benimle ama Kur'an başı gibi süslemeleri.
Allahillezi ellezi maliki ibadem min meleke. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Arapça kesin yani.
Ben hala Kur'an olduğunu düşünüyorum.
Yani bu şey değil. O Türkçe bir kelime yok. Şey, Berra da görür görmez Kur'an dedi ya.
Bunlar Kur'an, beni kandıramazsınız.
Bundan Mehmet Raşit Efendi başlıyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yani Kur'an olabilir. Elleri kimsenin yok ya.
İki saattir onlara Kur'an dediğim için benimle dalga geçiyorlarsa Oğuzhan dönüp şey yaptı. Yalnız Kur'an olabilir gerçekten.
Ne yapıyorsun?
Nerelerdesin sen?
Baktım ben her şeye.
Biz vlog çekiyoruz.
Aa ne çok.
Ferman olunmak babında.
Babında.
Emri, emir, saadetli, padişah, alişan.
Nişanlı. Değil mi o? N değil mi?
Ya bir kere yanlış yapmışlar. Yani yanlış değil mi?
Bozuk bu ferman ya.
Yok yok.
otuz iki, otuz dokuz.
Gördüğüm her şey bu ne?
Neymiş bu?
Baksana.
Hala bize geliyor anlattıklarında.
Islahat fermanını bulduk az önce. Bu da kanun esası.
Ay bu ne kadar zor. Benim
Theodor Herzl'ın teklif mektubunu buldum.
Vallahi mi?
Hı hı. Burada da ikinci Abdülhamit'in sinirlendiği yer.
Allah. Bunu iyi çek ya, bunu okuruz evde. Ha, hepsi bizimdi. Yani,
seksen iki Kudüs.
yani.
<laughs> seksen üç Mekke.
Kız dalga geçiyorlar da öyle. Onlar bizim olsa var ya döneriz köşeye.
ticari adam konuştu.
Tabii Mekke'ye kaç tane ziyaretçi geliyor?
Kabe'ye gelenlerden.
Işıkları şeyi yani.
Yük hayvanlarına fazla yük yüklenmemesi, nallarına, semerlerine gerekli özenin gösterilmesi.
Böyle bakınca görmüyor, yaklaşınca görüyor.
Keşke kağıda da yüklenmeseydiniz o kadar.
Şu an kütüphaneye geldik, çalışma odasına. Görevliden yardım istedik. Belgelere nasıl ulaşmamız gerektiği hakkında bilgi verdi bize göstererek. Sistemimize giriş yapıyoruz şu an. Sonra istediğimiz herhangi bir belgeyi yazıp belgelerin görsellerine bakıyoruz. Hem de özetleri Türkçe bir şekilde yer alıyor. Yani orijinallerini vermiyorlar çünkü dijital sistem var yani. iki bin yirmi bir yıldayız, niye orijinallerini versinler? Mantıklı bir hareket. Şu an onlara bakacağız. Hepimiz dağıldık farklı <laughs> masalara. Merak ettiğimiz konuları araştıracağız. Biraz da çözmeye çalışacağız. İstediğimiz belgeleri kaydedip C D şeklinde belgeler elimize geçecek. Bir şeyler anlatıyor yine. Oğuzhan öğretmen gibi masa masa gezip herkese bir şeyler söyleyip sonra yerine oturuyor. Bana ne dedi? Sisteme ikinci Osman aratmak için direkt Osman yazdım. <laughs> Osman yazınca da Osmanlı kelimesinin o Osman kısmını aldı. O yüzden o kadar çok belge sunduk ki en son sistem dondu ve ortada kaldı. Şimdi hayat bazen böyledir. Kafeteryaya puanım iki. <laughs> Her şeyi makinayla yapıyorlar. Hoş değildi bir tık. O yüzden çıkma kararı aldık. Birazcık sistem hakkında şikayet edelim.
Ya mangal alıp gelelim işte hadi ya.
Mangal mı?
Ha.
Mangal yapmayınız yazıyor. Sen illegal bir insan olmaya başladın.
İllegal mi?
Görmüyorsun, çimleri de basmayın diyor ama Arif şimdi çimlere basmaya gidiyor.
Ne güzel.
Kafeye iki puan falan vermişim.
Doğanın bir yok var.
İki buçuk hadi. Kırmayayım. Maksat gönülleri hoş tutmak olsun.
Çayımız yok, çorbamız yok, her şey burada.
Bu ne ya? Bizi buraya oturttunuz pisliğin içine.
Ya ördek izleyeceğiz, bir otur ya.
Ördek. <laughs>
Sen ne yapıyorsun ya?
İki tane kaldı.
YouTuber'lık yapıyorum.
Atıyor musun video hala?
Uzun zamandır atmıyorum.
Bu ise şey, tekele gidelim, ufak bir gelelim.
Aa, izleyicilerini bırakma.
Şimdi bir
Tamam.
Herkes alsın yirmi.
<laughs> da anı olur bize.
Kendini sakla ya. Hard diske falan at.
Aynen. Be.
Şey, Drive'a yükle ya da direkt. Tamam.
Ya driver falan yükleme ya, çok karışık orası valla. At bilgisayarı hard diskine evet mis gibi. Abi çayımız olsun mis gibi ya.
Harbi. Bize şimdi bu ne oldu?
Çok beklersiniz.
Şimdi dokuz yedi.
Gerizekalı.